Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Bloxd io videosuyla karşınızdayız.
Mer
Bu Bloxd io dediğim şey ne? Öncelikle Bloxd io dediğim şey bir site oyunudur. Minecraft'ın kopyası gibi bir şey.
hmm.
Neyse, bugün sizlerle evimizi tanıtacağız.
Biz arka arkadaşlar biz buraya çok güzel bir ev yaptık. İnsana benziyor mu bu sizce arkadaşlar?
Bence insana benziyor. Arkadaşlar fark ettiyseniz üst, üstünde Yıldırım Bayezid bayrağı var.
Hadi. Aa, Fur Aa bakalım ona. Dur seyircilerimiz baksın. Güzel. Güzelmiş. Almanya'nın eski logosu ve yeni logosu.
Eski logo değil oğlum, bayrak.
Bayrak bayrak pardon. Hadi gel merdivenin yanına gel. Merdiven tanıt seyircilerimize.
Benim evimde
Hadi
Uf, uf,
jacuzzi
merdiven tanıtalım.
uf, uf.
var.
Arkadaşlar merdiven saf altın, saf elmas ve saf ay taştan oluşmaktadır.
Merdivene gelsin herkes. Hmm. Oo Furkan çok güzel.
Ve burada bir şelale var.
Hmm.
Ben de varım. Benim adım Emin.
Hmm. Emir. <laughs> Havuzdayım. Emir bunun şelale olduğunu diyor. Hadi.
Hadi arkadaşlar evin içine girelim. Fark ettiyseniz ve evin şeyi Türk bayrağı.
Böyle. Lan. Bakın.
Arkadaşlar burada iki tane tuvalet bulunmakta ve resepsiyon bulunmakta. Ve burada temizlik için boru bulunmakta. Aa, dışarıda gördüğümüz boru bu temizlik için borudur. Televizyon burada geçen videomuzda görmüşler.
Emir, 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 Emir'in odasındayız.
Bir de televizyon var.
Emir'in odasında. Emir bizi tanı şimdi.
Burası benim odam işte. Jacuzzi var, atlama yeri var, he, e, televizyon odası var, he, portal da var, he, e, yatak da var, masa da var.
Hmm, oo, güzel. Aa, portal yapması. Portaldan giremiyoruz ama. Oo, salonun çok güzel olmuş.
E,
Masa tamam. Yani böyle mi? Tamam, bende.
bu kadar.
Bende sıra. Arkadaşlar benim odam böyle. Şimdi halı yapmış. Halı biraz bozuk, kusura bakmayın. Burada süsüm var, elma gibi yerler. Sandığım var. Fırınım var. Havuzum var. Ee, burada da e, yataklarım var. Burası salonum. Böyle. Şimdi sıra
Arkadaşlar bek
Avizeni de var. Avizeni unutma.
şimdi sıra Furkan'da.
Avizeni unutma.
Ha, ha evet, avcımım var.
Arkadaşlar bekleyin. Ben odamı güzelleştireceğim.
Ya ya.
Arkadaşlar şimdi benim odama geçelim. Benim odam hepsinden farklı ve hepsinden büyük. Fark ettiyseniz burada burada Türkiye, burada Almanya, burada da Almanya'nın eski hali var. Eğer videomuza on bin like gelirse, yani on bin like'tan düşük de gelebilir arkadaşlar.
Ha. Oo.
Ben her türlü yaparım.
Furkan lamba lamba çokmuş.
Ee, e, Nazi Almanyası bayrağını yapabilirim arkadaşlar.
Hmm.
Burada iki tane yatak bulunmakta. Yataklarımız açıkta. Burada aytaş sandığımız, sandık, sandığı, sandığı yabancılar açarsa bomboş çıkıyor, kıramıyorlar.
Oo cennet.
Ve burada da şifreli sandıklar bulunuyor.
Furkan burada cennet portalı varmış. Çok güzel.
Evet.
Burada da Nether portal var arkadaşlar.
Heh, tamam, çok güzel.
Arkadaşlar şimdi evin çatısına geçelim. Çağrı gel, evin çatısına çıkalım.
Çatısını, evin çatısı dışarıdan çıkacağız o zaman.
Evet, dışarıdan çıkacağım.
Emir gel.
Bekleyin.
Yok, hadi bakalım. Ama niye üstümü kapatıyorsun değil misin?
Bekliyorum. Bekliyorum.
Ben havaya çıkacağım.
Arkadaşlar evin çatısı derken benim evimin çatısı oldu aslında. Tamamen ben yaptım onu.
Bura Almanya eski bayrağı ve eski yeni bayrağı mı? Hmm, bu da Yıldırım Beyazıt.
Evet.
Emir, Furkan var burada. Furkan merhaba Furkan.
Arkadaşlar şimdi e, oyunda şöyle güzel bir şey var. E, kaç diyelim etrafta kayboldunuz. Eve ışınlanma düğmesi var. Diyelim etrafta kayboldunuz. Evinizi yapmadınız daha. O yüzden arkadaşınıza ışınlanma var. Bir de koruyucu blok var. Başka oyuncular eğer e, e, şeye gelirse odanıza, oda isminize e, koruyucu bloğu yerleştirirseniz artık kimse sandıkları açamaz veya e, hiçbir bloğu değiştiremez, kıramaz veya kapıyı açamaz.
Peki bu hmm.
Hiçbir şey yapamaz anlayacağınız.
Bu boru da güzelmiş.
Kapıyı açabilir aslında.
Ve oda başlangıç noktasına ışınlanabiliyoruz.
Hmm.
Temiz bir araziye ışınlanabiliyoruz.
Şimdi ben şimdi mağazaya girmem lazım sepet tuşuna.
Evet.
Tıkladım.
Arkadaşlar ben yanlışlıkla bir şey kırdım.
Tamam Emir. Ee, bir eve ışınlanıyor. Muk muk. Yani evin adı mı? Evin adına oraya mı ışınlanıyor?
Mükemmel, mükemmel anlamında kullanılıyor.
Gidiyorum. Gidiyorum. Aa, kendi odamda doğdum.
Arkadaşlar ben de şimdi kendi odamda duracağım. Benim odama çık Çağrı. Bir izleyicileriniz benim nerede nasıl
Bekle. Işınlan deyince ışınlanacağım.
Ay bana kapı. Arkadaşlar bunlar benim yüzüme kapıyı kapattı.
Ee, hadi gel. Furkan ışınlan. Aa, ışınlandın tamam.
Nether portalından geçemiyorsunuz çünkü gerçek değil.
Da geçemiyorum lan. Şu cennet portalından da geçemiyoruz.
He he, o da gerçek değil. Ben de şimdi yapacağım tabii.
Arkadaşlar dedim burada yataklar var. Türk bayrağı. Ee, madeni gösterelim şimdi. Herkes madene
Evimizin yanında bir maden bulunuyor arkadaşlar.
madene herkes madene koşsun.
Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Hadi gidiyoruz. O bu maden çok derin. Gelin oğlum, gelin gelin.
Arkadaşlar madenimiz için atlayalım mı? Yoksa diğer videomu saklayalım.
Hadi ü.
Atlıyoruz. Ya Hak, Bismillah.
Ü. Atladım. Oo arkadaşlar demir buldum.
Çok da demirmiş. Arkadaşlar demir demir demir. Demir her zaman demirdir.
Aa hacı şurada demir var.
Al Hacı Bekir yok.
Hı.
<laughs> Arkadaşlar galiba bunlar lokumu sev seviyor.
Hadi arkadaşlarımıza love.
Arkadaşlar burada bir tane arkadaşlar burada bir tane iskelet kafaya benzer bir surat var.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Ağaçlar böyle arkadaşlar. Bakın ağaç. Bunlar ne dersene bunlar elmamız oluyor.
Arkadaşlar oyun oyunu Play yani oyunu Play Store veya App Store'dan bulamazsınız. Ben size sitenin adını açıklama kısmında bırakacağım. Bunu aslında şimdi aldığım bir bilgiye göre App Store'da indirebiliyormuşuz. Play Store'da da indirebiliyoruz.
Ee, şimdi e, arkadaşlar burada videomuz bitmiştir. Bloxd io serisi gelebilir. Ee, şimdi yani Emir sen de gel. Videoyu kapatacağız gel.
Bekleyin.
Hadi Emir seni, seni
Işık taşı İngilizce.
Hadi izleyicilerimiz bekletilmez.
bekliyoruz. Evet izleyiciler bekliyor.
Işık taşı ne demek? İngilizce.
Ee, arkadaşlar buradalık videomuz bitmiştir. Furkan ve Emir'le videoların devamı gelmesi için kanala abone olup ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.